Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Yengeç Burcu'na niyetle anın enerjisinde bu ayın genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Yengeç burçlarının anın enerjisinde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Kolektifin alanında en baskın olan enerjiler her neyse kartlarımın alanında da bu gündemler belirir. Bu sebeple açılımı dinlerken bu açılımın kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Açılımlarımı zamansız zamana niyete yaptığım için bu videoya ne zaman denk gelirseniz sizin için enerjiler o zaman aktif olur. Hangi tarihte, hangi zaman diliminde bu videoya denk gelirseniz sizin alanınızdaki enerjilerle o zaman uyumlu olduğunu görebilirsiniz. Bir de enerji kartımızdan alalım. Bir tane de melek mesajı alalım ki bizim açılımımızı mı destekleyecek yoksa bize yeni bir gündem mi yaratacak? Oradan da bir bilgi almaya çalışalım. Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Öncelikle Yengeç Burcu'na niyetle en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Kartlarımızı açalım. Genel enerjilerde. Oo, Yengeç burçları ne yaptınız siz? Hadi bakalım. Uf, 3 tane kılıç kartı. Zorlu yollar. Yengeç burçları alanı biraz daraltmışsınız. Bu alana epeyce bir şifa enerjisi aktarılması gerekecek. Şifa enerjilerimi hemen şimdi başlatıyorum. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileri bu videoya denk gelen kolektifin alanından negatif ve düşük frekanslı tüm enerjilerinin silinip süpürülmesi için arka planda açılım yaptığım süre boyunca temizlik yapsın ve bu kişilerin, bu videoya denk gelen kişilerin alanında onların mutluluklarına, yükselişlerine, başarılarına, kazançlarına mani olan Her ne varsa tüm bağlı bağlantılı an, anı, hatıra, duygu, düşünce, her ne varsa kodlamalar, korkular hepsini arka planda temizlik işlemini yapmaya başlasın. Çünkü bu açılımdaki, bu videoya denk gelen kişilerin alanını çok sıkışık olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şuradan başlayalım. Tasını tarağını toplayarak giden yengeç burçları var. Bulundukları yerden, şehirden, ilden, konumdan, evden eşyalarını toplayarak üzgün bir şekilde giden, belki ülke değiştiren, belki şehir değiştiren, belki iş değiştiren, bulunduğu yerde çok fazla mücadele etmesine rağmen asa onusu seviyesine gelene kadar sabırla, tahammülle, belki fedakarlıkla mücadele etmesine rağmen umduklarını bulamayan ve umduklarını bulamadığı için artık son onlu kartlar bir değişimin, dönüşümün olacağı bir kavşak noktasını, bir dönemece bize anlatır ve çok önemli bir yerdir. Buraya kadar olan benliğinizden birdenbire atılım yaparak değişeceğiniz noktaya geldiğinizi gösteriyor. Burada kılıç şövalyesi, 3 tane kılıç kartı var. Kılıç kartları bir kere zorlayıcı etkileri, yani tarotta kılıç kartları zorluklarla aşılan engelleri, zorluklarla yaşanan bir hayatı, büyük çabaları, emekleri anlatır. Bu videoya denk gelen yengeç burçlarının alanında yorgun bir ruh var. Yani yengeç burçlarının, bu videoya yine söylüyorum, denk gelen kolektifin içerisinde ruhları yorulmuş, adeta eli kolu bağlı hisseden. Kılıç sekizlisi zaten bir tutsaklık sembolüdür. Yani bu zihinsel bir tutsaklık da olabilir, bağımlılıklar, zihnin korkularından dolayı adım atamama, değişikliğe karşı direnme, bulunduğu alan mutlu olmadığı ya da korktuğu ya da sıkıntı yaşadığı bir alan olmasına rağmen değişiklik yapamayan, o içsel korkulardan dolayı ya da elini kolunu bağlı hissettiren o zihin durumundan dolayı hiçbir şekilde adım atabilecek gücü kendinde bulamayan kişileri anlatır. Son derece düşük frekanslı bir karttır zaten. Dolayısıyla bu videoya denk gelen kolektifin içerisinde ne yapacağını bilemeyen, ne yöne adım atacağını bilemeyen, şu an içinde bulundukları olaylarla ilgili, ki burada herhangi bir konuyla ilgili ağırlıklı bir gündem gelmemiş. Ağırlıklı gündem mesela paradır, aşktır, ilişkilerdir, iştir gibi bir gündem gelmemiş. Ağırlıklı gündem yaşamlarının genelini kapsayan konularda zorluklar yaşayan yengeç burçlarını anlatıyor.
Dolayısıyla burada hep bir şeylerin peşinden koşmak zorunda kalmış, hep sevgiyi de, parayı da, işte güzel, konforlu bir hayatında hep peşinden koşmak zorunda kalmış. Hep çok fedakar, çok sevgi dolu veya çok verici davranıp hep yüzüstü bırakılmış, yarı yolda bırakılmış veya sırtından vurulmuş diyebiliriz, haksızlığa uğramış diyebiliriz. Kişiler olduğunu söyleyebilirim ve artık duygu kalmamış. Yani öyle bir noktaya gelinmiş ki bu kadar mücadele dolu bir hayatın içerisinde öyle bir duruma gelinmiş ki artık insanlarla son derece mesafe konulmuş, mantık ve akıl çerçevesinde duygudan arınmış bir şekilde sadece mantık ve akıl süzgecinden geçirerek çok az insanla muhatap olan yengeç burçlarını görüyoruz. Hayal kırıklıkları var. Biraz hayata karşı belki soğumuş olan bir enerji var. Ve bir yerden gidiş var ve para ikilisi kartıyla beraber de seçim yapmak zorunda kalan yengeç burçları var. Şu an ne yöne doğru seçim yapacağını bilemeyen, hani onu mu yapayım, bunu mu yapayım diye ikilem içerisinde kalan yengeç burçları var. Duygu kartı hiç çıkmamış ki yengeç burçları zaten duygusal burçlardan bir tanesidir. Buna rağmen öyle bir süreç yaşanmış olabilir ki veya yaşanıyor olabilir ki bu ayın enerjilerinde gelinen noktada gerçekten duygularını arka plana alıp akılla, mantıkla, çünkü kılıç kralı kartı da bize akıl, mantık süzgecinden geçirerek duyguları katmadan verilen kararları anlatır. Burada da karar vermekte zorlanan bir yengeç burcu var. Ve eli kolu bağlı olan, bir yerden çekip giden, eli kolu bağlı halde olduğunu düşünen kişi artık karar vermek noktasına gelmiş. Bunun karar vermenin kaçınılmaz olduğunu anlamış ve o kararı verirken de Kılıç Kralı formuna yükselerek akıl ve mantık süzgecinden geçen bir karar aşamasına gelmiş. Burada sanki bir hikaye anlatılıyor. Yani kolektifin alanında, belki bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama genel enerjisi, çünkü bu kartlara kolektifin alanındaki enerjiler yüklenir ve buraya o yansır ve açılan kartlar bu videoyu izleyen kişilerin alanındaki enerjileri bize yansıtır. Dolayısıyla bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama genel olarak izleyicilerin alanında bir yerden gitme, çok fedakarlıklar, çok duygusal yıpranmışlıklar, yorgunluklar sonucunda bir karar verme noktasına gelmiş olan, bu iş olur, evlilik olur, aşk olur, para konuları olur.
Kazançlar olur. Her neyse, her birinizin dinamikleri içerisinde, konuları içerisinde her neyse bir karar verme noktasına gelip o kararı da artık akıl ve mantık süzgecinden geçirerek vermeliyim dedikleri bir noktaya gelmiş olduklarını görüyorum. Şimdi enerji kartlarımıza da bakalım açılımı nasıl destekleyecek. Zorlayıcı enerjiler yaşamış yengeç burçları. Bu ayın başlarında da bunları yaşamaya devam edebilirler. Ancak şu eyleme, bu noktaya geldikten sonraki mesajları da buradaki kartlarımızdan alalım. Evet, güzel bir kartla açtık. Umut kartı. Çok güzel yengeç burçları. Belki şu anda üzüldünüz, kovaladığınız konular var, sizi yıpratan, yoran ama çok güzel, bak umudunu kaybetme dedi. Her şey güzel olacak. Sana yük olan her şeyi alıyorum diyor evren ve umudunu kaybetme diyor. O süper bir kart daha geldi. Komşu olasılıklar geldi. Bak Yengeç Burcu, burada diyorsun ki benim hiçbir ihtimalim yok. Benim elim kolum bağlı, ben kımıldayamam. Hiçbir şekilde adım atamam. Ben bu durumun içerisinden nasıl çıkacağım? Nasıl ben kurtulacağım? Yani benim bir şansım yok. Hayatımda mutluluğu yakalamak için, işte ne bileyim para kazanmak için, güzel bir işim olsun diye, güzel bir ailem olsun diye hiçbir şansım yok. Ben gittiğim yerde bile direndim, direndim. Bu seviyelere gelene kadar bekledim ama hep peşinden koştum. Hep üzüldüm, hep çaresiz kaldım. Ama en sonunda bir karar verme noktasına geldim ve akıl mantık süzgecinde bu kararı verme noktasına kendi değerime geldim, kendi öz değerime geldim. Ve kendime olan sevgiyi hatırladım. Hep insanlara, hep insanlara, diğer insanlara, başkalarına olan akıttığım enerjiyi kendime toplamaya başladım diyen bir forma geldiğinizde buradan hemen evrenden destek geldi. Ne geldi? Umut kartı. Umudunu kaybetme diyor. Bunları sen boşu boşuna yaşamadın. Üzerindeki tozlu pisli o enerjiler, o eski kalıplar, eski enerjinin getirdiği bilinç yapısı, kendini değersiz, yetersiz hissettiğin, sevilmeye layık görmediğin günlerin sonunda sen öyle bir noktaya geldin ki bilinç seviyesi olarak enerjini merkeze aldın ve umut dolu olaylar seni bekliyor ve komşu olasılıklar çıktı. Şu an bu konu işle ilgiliyse, parayla ilgiliyse, eşle ilgiliyse, işte ne bileyim partnerle ilgiliyse, konu ne olursa olsun komşu olasılıklar kartı diğer ihtimalleri ve sonsuz sınırsız olasılıkları bize sunar. Yani diyor ki sen gözlerini kapatmışsın, burada göremiyorsun, diğer olasılıkları göremiyorsun.
Diğer olasılıklara gözünü aç, artık o perdeyi gözünden kaldır. Senin için sonsuz sınırsız bir sürü kapı var. Bu kapı kapansa yeni kapılar açacak. Her kapanan kapı sana yeni bir kapıyı açmak için. Burada bakın sayısız kapı var, yerde bile kapı var. Dolayısıyla üzülme diyor sana. Bu kapıyı kapattığın anda sana yeni kapılar açılacak. Hiç korkma diyor. Sadece kendi öz değerinde, merkezinde kal. Enerjinin merkezi tut. Dışarıya, diğer insanlara, diğer olaylara, durumlara akıttığın, boşu boşuna akıttığın enerjileri kendi öz değerine, kendi yeteneklerine, kendi hayallerine, hedeflerine döndür bütün bu enerjinin yönünü ve çabala. Kimin için çabala? Kendin için çabala. Emeği kime ver? Kendine ver. Başkalarına emek vermekten, başkalarının sorumluluklarını almaktan artık vazgeç. Şu yükleri bir boşalt diyor. Bu yükleri bir boşalt ki sen bir hafifle. Ondan sonra umudun yeşersin ve ondan sonra da olasılıklar sana görünür olmaya başlasın. Şu an görememe sebebin o ortamda kilitlenip sıkışıp kalmış olduğun düşüncesi. Bulunduğun yerden bir metre öteye geç ve de ki enerji alanımı yeniliyorum. Yepyeni olasılıklara kendimi açıyorum de yengeç burçları. Çok güzel. Burası çok sıkıntılı, kasvetli. Geçmişten gelen bir enerji var. 3-5 aylık bir birikmiş enerji var burada. Çok kasvetli, çok sıkışık ama hemen arkasından kendini getirdiğin seviyeden dolayı kendi özdeğer duyguna geldiğin için arkasından hemen sana evren destek atmaya başladı. Bu enerjide kal, buradaki enerji, bu enerjiden özgürleş ve kurtul. Onlar eski enerji. Bakalım yengeç burçları için melek kartlarımız bize ne diyecek, ne söyleyecek, açılımı destekleyecek mi yoksa yeni bir gündem mi açacak? Dedi ki Toprak Şövalyesi, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Korunuyorsun yengeç burçları, korunuyorsun. Şu an bir gülümseme, içime bir sevinç doldu. Korunuyorsun çünkü kemerlerine bağlı, bir an önce yapılması gerekenleri yap. Artık bu atalet halinden kurtul, eylemsizlik halinden kurtul diyor. Yapılması gerekenleri yap, eyleme geç bir an önce kendin için, kendine duyduğun saygı için verdiğin sözleri onurlandır. Belki kendi kendinize verdiğiniz sözler var. Bu sözleri onurlandır. Koruyucu meleğin her daim senin yanında diyor. Ben her daim sana rehberlik ediyorum. Benim sesimi duy. Kendi kalbinin sesine odaklan diyor sevgili yengeç burçları.
Bu açılımı açılımın başından sonuna kadar sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileri de destekledi. Açılım varken çok ciddi bir enerji basmıştı üzerime ve şu kısma geçtiğimizde bir ferahlama, bir rahatlama hissettim. Enerji çok güzel çalıştı. Siz de lütfen serbest bırakın ki buradaki tüm enerjiler gökyüzünde uçuşsun gitsin bir toz bulutu gibi sizin alanınızdan uzaklaşsın, toz buz olsun. Serbest bırakın, çöp kutularına atın, temizlensin gitsin. Çünkü sizin için umut vadeden gelişmeler çok yakın, çok çok yakın. Uzakta değil, çok yakınızda koruyucu meleğiniz size bunun müjdesini de vermiş oldu. Güzel yengeç burçları, güzel insanlar. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle yengeç burçlar için yapmış olduğum açılım burada sona erdi. Tüm güzel insanlara şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açık hale getirmenizi ve beğeni ve ön plana çıkarma tuşlarına basmanızı çok çok isterim. Daha fazla kişiye ulaşması için bu videolarımın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiler.